Cumhuriyet ikramiyesi beş bin lira. İşte Kasım ayının ilk on gününde ödenecek görünüyor. Kimler alamayacaktı? Çalışanlar. Keyfimizden çalışıyoruz ya. Emekli milletvekillerimiz var. Emeklilik hakkını elde etmiş, maaşını alıyor S G K'dan. Ama yeniden seçilmiş, halen mecliste vekil, faal vekil. Onlar emekli ikramiyesi alacak mı? El cevap, alacaklar. Yani milletine yok, vekiline yine var. Vay arkadaş, vay ki ne vay. Slogan atmaya geldiğinizde mangalda kül bırakmıyorsunuz. üç milyon insanıma beş bin lira Cumhuriyet ikramiyesi veremiyorsunuz. Çalışıyorsun sen. Kılıfta bu. Emekli milletvekilleri, hali hazırda milletvekili olanlar ikramiyelerini alacaklar. Güle güle harcayın vekilim. Taze taze ikramiye size. S G K ya da S S K, Bağkur ya da emekli sandığından emekli olan biri devlette, kamuda işe girerse emekli maaşı alamaz. Peki bu kural kim için esnetilebilir? Sayın vekilim için tabii. Millet için yapılmayan esneklik vekili için yapılacaktır. Tek istisna milletvekilleri. Kanun gereği öyle bir kanun çıkarmışlar ki nalıncı keseri gibi hep kendilerine yontuyorlar. Vekiller emekli çalışan sayılmıyor. Ya şu anda meclisimizde emekli maaşı alıp hali hazırda aktif vekil olan vekil sayımız kaç? üç yüz. beş bin lira ikramiye. Çok kolay bir çarpım değil mi? bir milyon beş yüz bin lira. Bir buçuk milyon liranın lakırdısını mı yapıyorsunuz yani? Para bu mu? Hiç öyle değil. Mesele simgesel. Vatandaşı, milleti bu kadar sıkıntı çekip güçlükle ekonomik açıdan ayakta kalmaya çalışırken onların oylarıyla millet, irade denilip seçilenlerin millete verilmeyeni kendi ceplerine atması. Şu anda Türkiye'de vekillik maaşı kaç para? yetmiş üç bin lira. Aynı anda emekliyim ama vekilim. altmış üç bin lirada emekli maaşı alıyorum. Topla bakalım. yüz kırk altı bin lira milletvekili maaşı. Bir de beş bin lira Cumhuriyet ikramiyesi. Ama emeklisiniz. Emekli olduğunuz halde çalışıyorsunuz. Doğru. Siz istisnasınız. Hadi bakalım. Yiğitliğinizi görelim. Ya iade edin bu paraları ya da Gazze, çocuklar. Hadi beş bin liranızı altı yüz vekil hep birlikte Gazze'ye, çocuklara bağışlayın.